Maviyle beyaz, gökyüzünde bulut, bu kadar uyum var mı sende? Sarıyla mavi, güneşle deniz, bu kadar ahenk var mı sende? Tohumla çiçek, kader ve hayat, bu kadar gayret var mı sende? Anne ile çocuk, acz ve şefkat, bu kadar sevgi var mı sende? Nefisle şeytan, hırs ve hasım, bu kadar günah var mı sende? Nefes ve rahat, huzur ve sebat, bu kadar sürat var mı sende? İman ve küfür, varlık ve yokluk, bu kadar kıymet var mı sende? Doğum ve ölüm ve sonraki hayat, bu kadar fırsat var mı sende?